Esselamu Aleyküm çok aziz ve muhterem mücahit kardeşlerim ve mücahide kardeşlerim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Her şeyden evvel bu muhteşem kutlama günümüzde sözlerime başlarken Cenab-ı Hakk'a yüreğimin sonuna kadar derin bir nefes alarak elhamdülillah diyorum.
Bak size bir şey söyleyeyim mi? İlim eşit gerçek, o da eşit İslam'dır. Şimdi yolda giderken bir hasta insan düşmüş, ilaç bekliyor. Bizim alimimiz, Müslüman alimimiz bu hastanın başına geliyor. Buna hemen bir ilaç verip iyi yapması lazım. Böyle yapmıyor. Ya ne diyor? Şu karşıda bir eczane var ya, o eczanede bu hastalığı iyi yapacak ilaçların temel müessir maddeleri vardır diyor. E varsa ne olacak? Varsa ne olacak? Hasta burada ölüyor ve mübarek. Sen buradan trafik memuru gibi karşıdaki eczaneyi gösteriyorsun. Yani ayet ve hadisleri okuyor ama bugünün ihtiyacını karşılayacak şekilde o ayetten, o hadisten lüzumlu ilacı yapmamış. İşte bunun için insanlık ızdırabını çekiyor. E ne olacak? O alim önce doktor olacak. Hastanın hastalığını bilecek. Sonra eczacı olacak. Koşacak, o ilacı yapacak. Hastayı iyi yapmak kolay. Sonra hasta bakıcı olacak. Hastanın ağzına kaşıkla ilacı verecek. Hasta ondan sonra ayağa kalkacak. Yoksa sen şurada hasta aşağı düşmüşken karşıdaki eczaneyi gösteriyorsun. Bu hasta böyle iyi olmaz. Bütün ilim adamlarımızı uyarmak için söylüyorum. Ne olacak? Bu milletin derdiyle dertlenin. Araştırmalarınızı bu insanların ızdıraplarına ilaç olacak şekilde yapın. Dünyaya inin, dünyaya. Artık yeniden peygamber gelmeyecek. Bütün ahir zaman peygamberi gelmiştir. 622'den kıyamete kadar. E peki insanlar şimdi kendisini nasıl kurtaracak? Çünkü İslamiyet yeniden şartlara göre gereken nizamı kurmanın temel esaslarını getirmiş. Ve nasıl kurulacağını da esasını getirmiş. İçtihad edilecek. İşte Kur'an-ı Kerim, işte hadis-i şerifler, esaslar ortada. İçtihad kim yapacak bunu? Alimler yapacak, ilim adamları yapacak. İçtihad edecekler ve bu devrin düzeni böylece ortaya çıkacak. İnsanlığın kurtuluşu işte buna bağlıdır.
Bu çalışmayı kimler yapacak? Müslümanlar yapacak. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki siz ümmetlerin en hayırlısısınız. Neden? Çünkü siz marufla emredersiniz, münkerden nehyeder. Maruf ne demek? Adil düzenin müsaade ettiği şey. Münker ne demek? Adil düzenin yasakladığı şey. Yani ne adildir ne değildir, bütün insanlığa öğretmekle görevli olan topluluk sizsiniz. Onun için en hayırlısısınız. O halde şimdi insanlığın beklediği medeniyeti Müslümanlar kurmakla mükelleftirler. Nasıl kuracaklar? Temel adalet hakkı üstün tutan zihniyete dayanarak bu medeniyeti yeniden temel esaslara uygun şekilde kuracaklar. Ancak bu yeni kurulacak olan ikinci İslam medeniyeti birinci medeniyetin kopyası değildir. Neden? Çünkü o devrin şartları başka, bugünkü şartlar başka. Bir tek misalle size söyleyeyim. Mesela bugün hakkı adaleti öğretmek için mekteplere bir ders koysanız ve İmam-ı Gazali Hazretlerinin sosyoloji kitabını okutsanız, en faydalı, en doğru bilgileri öğretmiş olursunuz. Ama bu yetmez. Neden? O çocuk o kitabı okudu, çıktı, başka bir köyüne gitti mektepten sonra. Bugün dünyada o kadar kuvvetli iletişim var ki Amerika'daki bir şey Samsun'un köyüne geliyor. Brezilya'daki bir şey Erzurum'un köyüne geliyor. Geldiği zaman oraya gitti, orada solcu olarak yetişmiş birisi onu görüp diyecek, kardeşim sen böyle söylüyorsun ama bak Karl Marx diye bir adam gelmiş, o da bunları bunları söylemiş. Senin söyledikleri yanlış, onun söylediği doğru dediği zaman. Eğer bizim yetiştirdiğimiz insan mektepte Karl Marx nedir bilmiyorsa, onun hatalarını öğrenmediyse aldanır ve iş göremez. Bundan dolayıdır ki bu yeni devirde mesela mektep kitapları yazılırken İmam-ı Gazali Hazretlerini yalnız başına okutmak yetmez. Nasıl bir insan doktor olurken sadece anatomi okuması yetmez. Mikrobiyoloji okuyacak, anatomi patoloji okuyacak ve tedavi okuyacaksa bugünkü öğretimde de o çocuğu okuturken diyeceksin ki bak doğrusu budur. Ama Karl Marx diye bir adam gelmiş şunları şunları diyor. Bunun söylediği şunun şunun için yanlıştır. Tabii bu torbayı da göstereceksin. Yanlıştır diyeceksin. Arkasından Amerika'da bilmem Keynes gelmiş, onunki bunun için yanlıştır. Sonra Friedman gelmiş, onunki bunun için yanlıştır. Çocuğu aşılayacaksın. O çocuk gittiği zaman gittiği yerde artık bu hastalıklara tutulmayacak. Onun için bugünün mektep kitabı 1000 sene öncesinin kitabının aynı olamaz. Bundan dolayı yapılması icap eden çok mühim çalışmalar var. Mutlaka hakkı üstün tutan bir döneme dönülecek. Başka çaresi yok. Hakkı üstün tutan bir nizama geçmedikçe insanlar saadet bulamazlar.